Daha imsakın bitmesine bir saat var ve biz şimdi hiç görmeden İstanbul'dan almış olduğumuz arabayı almaya gidiyoruz. Aracımızın motor kulağı kopmuş. Koltuklar Bellona, İstikbal, ne bileyim Zafer Mobilya, ne derseniz deyin abi.
Sıttık. Kaputtaki boyayı görüyor musun kardeşim?
Bak kaputun ucu boyalı bak şöyle.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, arabamız geldi. 2011 model Palio'muz. Bak çok güzel durmuyor mu abi ya? Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah Teala tuttuğunuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul eylesin inşallah. İlk sahurumuzu yaptık. Daha imsakın bitmesine bir saat var. Saat sabah 5 arkadaşlar. Ve biz şimdi hiç görmeden İstanbul'dan almış olduğumuz arabayı almaya gidiyoruz. İstanbul'daki eşimiz, dostumuz, kardeşlerimiz sağ olsun bize bir araba buldular. Biliyorsunuz biz de 2-3 haftadır araba arıyorduk. Hiç öyle içimize sinen bir şey bulamadık. Hatta sizlere hep böyle kötü çıkan arabaların videosu da gelecek arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Sağ olsun kardeşlerim çok güzel bir araba buldular. Sıddık abi dediler, böyle böyle bir araba var, alır mısın? Siz bakın beğenirseniz ben okeyim dedim ben de. Çünkü onların araba zevkine ve bilgisine çok güveniyorum. Onlar da baktılar, beğendiler, okey dediler. 2011 model Palio aldık arkadaşlar. Şimdi o arabayı almaya gidiyoruz. Saat sabah 5. Gece 12'de mi yattık, 1'de mi yattık? İşte 3-4 saat uyuduk. Gözlerimiz de açılmıyor. Bak yolda bizden başka kimse yok. Cami gibi tertemiz yollar. Üstüne bir de Ramazan'ın ilk günü. Artık biz yolda niyetleneceğiz. Yani hani sahur yaptık, birkaç bir şey yedik. Bu işin zorluğun bir kısmı da bu arkadaşlar. Ne zaman gideceğim, ne zaman geleceğim belli olmuyor. Herkes evindeyken ya da herkes sıcak yatağındayken saat 5'te biz rızkımızı aramaya, arabamızı almaya doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. İstanbul'dan arabamız geldi. Tırla geliyor şu anda, çekiciyle geliyor arkadaşlar. Abi Isparta'ya girmiyormuş ve biz bu abiyle Burdur'da buluşacağız arkadaşlar. Şimdi arabamızı almaya Burdur'a doğru yola çıkıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Ufukta bir dörtlü gözüktü arkadaşlar. Herhalde burada abi bizi bekliyor. Nerede bizim minnoş palyomuz? Hanimiş bizim palyomuz? Sabahın 5'inde Burdurlara bizi getirdi. Evet, bebeğimiz burada. Ramazan'ın ilk günü, hatta ilk saatleri sahurda araba aldık. Ve 2011 palyomuz.
Selamünaleyküm. Mehmet abi geldi İstanbul'dan. Abi hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın.
Sen de sahur yaptın. Biz de sahur yaptık. Allah kabul etsin abi inşallah.
Allah kabul etsin inşallah cümlemizi.
Ramazan ilk günü aldığımız araba bu, iyi değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Abi etrafını bir geziverelim. Arabamız şöyle, hava da çok soğuk. İçi falan gözükmüyor arkadaşlar. Kontak üstünde. Ruhsatları burada. Satış belgemiz burada. Ruhsat şöyle. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Abi eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Buradan neresi? Antalya mı?
Nasipse Fethiye, oradan Antalya.
Hadi bakalım selametle abi. Arabamız dolu.
Allah razı olsun.
Allah yol açıklığı versin abi.
Amin. Amin.
Hadi bakalım Mehmet abiyi gönderdik. İlk imsak, ilk sabah namazı, daha doğrusu Ramazan ayının ilk sabah namazı okunuyor arkadaşlar. Saat sabah 6 oldu. Allah'a şükür ezanlar okunurken Isparta'ya girebildik. Arabamız çok güzel, Allah'a şükür. Double ekranımız falan da var. Arabamızı garajımıza getirdik. Sabah saat 6'da 5'te ne derseniz artık bize hayırlı olsun. Yarın temizleriz, incelemesini devam ederiz. Hadi bakalım, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar, günaydın. Bugün hava biraz daha güzel. Arabamızı sizlere şöyle dünya gözüyle gündüz aydınlıkta bir gösterelim. Arabamız kirli biraz. Hemen şimdi de temizliğine başlıyoruz. Arabamız şöyle ortaya bir çıksın. Hadi bakalım gidiyoruz. Her zaman olduğu gibi gene Bay Altın Oto Yıkama'ya geldik. Bak gene bir şeyler diyor bak. <laughs> Evet arkadaşlar, arabamız geldi. 2011 model Palio'muz. Bak çok güzel durmuyor mu abi ya? Yıkanınca daha çok kendini belli etmemiş mi? Aracımız arkadaşlar değişen yok diye aldık. Sağ ayak kapısı boyalı, sağ ön çamurluk boyalı. Kaputun ucu lokal boyalı. Sol ön çamurluk da boyalı. Arabamızda 1000 lira tramer var. Şurada Kirman yazıyormuş. Bunu sökeriz şimdi arkadaşlar. Güzelce olur. Lastiklerimize parlatıcı sürdük. Parlatıcı şey oldu. Ne o? Nokta nokta oldu. Şurada Blackmon garaj yazıyor. Bunları sökeriz arkadaşlar. Şunlar durabilir. Burada bir küçük düzeltme yapılmış. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şurada küçük küçük hasarlarımız var. Burada küçük düzeltme yapılmış. Hadi bir de şimdi arabanın içine geçelim. Şimdi kapı döşemelerine geliyoruz abi. Kapı döşemeleri bebek bebek. Bakın harbiden ciddi ciddi söylüyorum, kapı döşemeleri bebek. Koltuklar Bellona, İstikbal, ne bileyim Zafer Mobilya, ne derseniz deyin abi. Koltuklarımızda leke, deformasyon herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Arka koltuklara geçiyoruz.
Gene kapı döşemeleri bebek. Şöyle şunlar suha yeni yıkandığı için böyle. Şöyle koltuk döşemelerimiz, kapı döşemelerimiz, kapı döşemelerimiz. Şöyle gösterelim. Camlarımız orijinal arkadaşlar. Orijinal. Şöyle yapalım. Araba çok hoşuma gitti. Fotoğraflardan baktık biz bu arabayı inceledik. İstanbul'daki ekip arkadaşlarımız arabayı detaylı incelediler arkadaşlar. Arabayı hiç dünya gözüyle görmeden hayırlı olsun dedik, aldık. Çok güzel. Beğendiğim bir araba. Arabanın turbosu büyük bu arada. Güzel bir gidişi var arabanın. Onu da size birazdan gösteririz arkadaşlar. Vizesi 6 ay önce yapılmış. Lastiklerimizin durumu iyi. Şöyle gösterelim. Ön lastiklerimiz şöyle. Yani kötü değil. Şöyle aracımızda multimedya ekran var. Klima aktif çalışıyor. Arabamızın kitapçıkları duruyor. Aracımız 274.000 kilometrede arkadaşlar. Şimdi arabamızı yeni aldık. Yıkattırdık. Bir bakımlarına bakalım. Yağına bakalım, suyuna bakalım, trigerine bakalım. Aracın baskı baltası yeni, onu biliyoruz. Durum nedir, ne değildir diyerekten hepsini inceleyelim. Daha sonra gönül rahatlığıyla birlikte biz onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık diye hepsini söyleyelim arkadaşlar. Sanayi bomboş. Ramazan'ın başından mıdır nedir? Hiç kimse yok sanayide ya. Allah hayretsin bakalım. Honda garaja gelmiş bulunmaktayız. Aracımızın motor kulağı kopmuş. Değil mi ortağım? Bir de akan su var mı ona bakacağız. Antifriz katacağız arabamıza. Bir de yağını değiştireceğiz. Aşağıya da vurmuşlar değil mi? Tamam abi, başlayalım.
Evet, kulağımız burada. Kırık değişiyor. Antifriz değişecek. Evet. Palyomuz bitmiş bulunuyor. Bakımları yapılmış şöyle.
Ustam arabamız oldu mu?
Oldu abi. Araçta evet, bakımlarını yaptık.
Antifriz kattık. Evet, bakımlarını yaptık. Yağı değişti. Motor kulağı kaynak oldu.
Evet. Su kaçağı yapıldı. Tamam.
Su kaçağı yapıldı. Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şimdi arabamızın bakımları yapıldı. Yağı değişti, suyu değişti. Motor takozu kaynak yapıldı. Antifriz katıldı. Filtremiz iyi dendi. Bakımları da yaptık Allah'a şükür. Şimdi arabamızı eksprese götürüyoruz arkadaşlar. Biz alırken baktık ama belgemiz yoktu. Biz biliyorsunuz belgesiz satamayız arabayı. Bize olmaz, yakışmaz ya. O yüzden şimdi ekspere götürüyoruz. 2011 model araba yapıyorsun. Şuraya da bir otomatik cam gorsun abi ya. Gorsun ya. Biz bu arabayı modelli diye aldık kardeşim ya. Hadi bakalım eksperde görüşürüz.
Zeppelin Oto Expertiz Ali abinin yanına geldik. Ali abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam Sıddık'cığım. Hoş geldin.
Abi bu sefer aldıktan sonra getirdik arabayı.
İyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın. Yani bravo.
<laughs> Bizim her şey tersten işliyor abi. Arabamız İstanbul'da dün geldi abi. Çekiciye de aldı geldi.
Hayırlı olsun.
Biliyorsun oradaki ekip arkadaşlarımız baktı arabaya. Arabamızın motoru falan güzel ama biliyorsun biz exper raporu olmadan veremeyiz müşterimize. İlla ki bir exper raporumuz olmak zorunda abi.
Aynen. Aynen kardeşim. Tabii tabii tabii.
Elinden geçmesi lazım. Ellerinden öper abi. Bu sefer herhalde yağ kaçaksız maçaksız biraz daha iyi bir şey bulduk gibi düşünüyorum abi. Diğerlerine nazaran.
Hadi inşallah bakalım göreceğiz.
Hadi başlayalım abi.
Şimdi şöyle tavandan gösterelim. Burada boya yok.
Tamam.
Bak şuraya kadar da boya yok kardeşim. Bak gördün mü nerede başlıyor boya?
Tamam. Evet. Şura boyalı, şurası boyasız.
Aynen dostum.
Evet abi.
Çamurluğumuzda boya var kardeşim. Nereye kadar inmiş? Buraya kadar inmiş.
Tamam.
Kapımızda boya yok. Bak burada macunumuz var kardeşim.
Şurada var. Tamam. Bu mor ışık çok iyi bir şey ya. <laughs>
Ön kapımızda yok boya. Ön çamurluğumuz boyalı.
Fark şu arkadaşlar. Şuralar boyalı, şu taraf boyasız bakın.
Sıttık. Kaputtaki boyayı görüyor musun kardeşim?
Bak kaputun ucu boyalı bak şöyle.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle kardeşim.
Kaputun ucu boyalı, komple boyalı değil. Bak şuraları boyalı, şurası boyasız.
Evet.
Tamam, kaput hilal şeklinde boyalı abi. Bir daha tut bakalım abi. Evet, kaputumuz boyalı, ucu boyalı.
Çamurluğumuz boyalı kardeşim.
Sol ön çamurluk, sağ ön çamurluk da boyalı abi.
Sağ ön çamurluk boyalı. Bak kapımızdaki boyamız.
Evet, şu set altı boyalı, doğru mu Ali abi?
Aynen kardeşim, doğrudur.
Üst taraf orijinal, alt taraf boyalı.
Evet.
Gene aynı, üst taraf orijinal, alt taraf boyalı.
Aynen kardeşim.
Biz de bu işi öğreniyoruz Ali abi.
Arka çamurluğumuzda boya yok.
<laughs> Arka çamurlukta boya yok abi. Tavanda da boyamız yok.
Evet. Bagaj kapağımız boyalı sıktım.
Boyalı mı?
Hı hı.
Tamam abi.
Bagajımız boyalı kardeşim.
Bagajımız boyalı. Eline sağlık abi. Az önce burada lokal boyamız vardı abi.
Evet kardeşim, bak şimdi sıttık.
Boyayacağız, yavaş git abi. 8, 80, 88.
Yani normal boya mikronu 80-90 mikron aralığında değişiyor.
Evet.
Bak burada da 120 121, 122, 110 bu bantlarda çıkıyor. Bunu mor ışıkta değil de ve gözünle de bakmasan buraya, sadece boya cihazını tutup geçsen
Evet. Oraya atlasan orası boya şey dersin.
orayı atlarsın kardeşim.
Boyasız dersin.
Atlarsın yani, hani bu işe yeni başlayanlar var ya, işte hani sonradan orijinal diyor da böyle lokal boyalar çıkıyor. İşte bu yüzden dolayı çıkıyor. İşimiz tecrübe gerektiriyor, özen gerektiriyor. Tabii şimdi yeni nesil bak mor ışık gerçekten ben de tavsiye ediyorum herkese. Bütün expertiz arkadaşlar mutlaka edinsin. Güzel bir teknoloji.
Evet.
Senin gözünden kaçan varsa ya da personelin gözünden kaçan varsa o yakalıyor abi.
Çok güzel bir şey abi.
Aynen.
Ve bunu alıcı satıcı da net görebiliyor. Ha, burasında lokal varmış, burasında boya varmış diye görebiliyor abi.
Evet, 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 aynen. Bir de ispatlıyorsun bak burada var diye. Mesela yok diye geliyor, benim arabamda boya yok diye.
Evet.
İspatlıyorsun kardeşim.
Çok rahat. Çok profesyonel. <laughs> Evet arkadaşlar, eksperimiz bitti. Aldıktan sonra eksper yaptık. <laughs> Ama şükürler olsun bu aracımızda çok fazla yanılmadık. Diğerleri gibi çıkmadı.
Evet, evet, evet.
Evet Ali abi, sendeyiz abi.
Evet, sistem hayırlı olsun tekrar, zaten almışsın.
Sağ ol. Allah razı olsun abi. Teşekkür ediyorum.
Baktık şöyle ne var ne yok. Işıkla da gösterdim sana aracın etrafında.
Evet.
Orada daha net anladın da. Bir kez daha raporların üstünden geçelim. Sol ön çamurumuz boyalı. Sol arka çamurumuz boyalı. Sol arka kapıda o ışıkta gördüğün şöyle bir lokal boya var küçük.
Evet abi.
Ön kapımızda boya yok kardeşim.
Tamam abi.
Sağ kısımda da sağ ön çamurumuz boyalı. Sağ ön kapı, arka kapıda set altı gibi diyebiliriz. Bir boyamız var. Arka çamurluğumuzda boya yok. Motor kaputumuzun da ön kısmında ışıkta da gözüktüğü gibi bir boyamız var.
Hilal şeklinde.
Hilal şeklinde. Biz biraz da belki biraz daha değişik çizmiş olabiliriz ama <laughs> böyle uç kısmında bir boyası var. Tavanımızda boya yok. Aynı zamanda bagaj kapağımız boyalı kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi. Eline koluna sağlık abi.
Rica ederim dostum.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi.
Ayağına sağlık, sağ olasın.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Eksper'den geldik. Aracımız da gördüğünüz üzere bu şekilde. Allah Teala utandırmasın inşallah. Şöyle güzel duruyor. Benim içmesin diye yani. Araç ilana girmeden önce almak isteyen arkadaşlarımız olursa aşağıda bırakmış olduğumuz sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilir arkadaşlar. Bizle aracın fiyatını görüşebilirler. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Araç satmak sorun değil ama araç bulmak çok büyük sorun. Allah'a şükür bulduk. Hayırlı iftarlar. Görüşürüz.